Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma eşiniz size fiili olarak zarar veriyorsa bunu yapmaması için ve evde huzur sağlamak için yapılacak olan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Ve bu hazırladığımız kağıdı evin içinde bir yerde saklayın. Bilgisayar çıktısı olarak alıp ayrıntılı şekilde yardımcı olmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım ben. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız çevrenizde çok fazla dikkat çeken ve göze hoş görünen bir insan olmanızı sağlayacak olan bir çalışma. Aslında bu çalışmanın ismi şirinlik muskası olarak da geçer. Şimdi buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp üzerinizde taşıyorsunuz ve kısa süre içinde üzerinizdeki olumlu etkileri karşınızdaki insanlardan göreceksinizdir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.